Sen bir git gel istiyorsan kanka.
Ya gitmeme gerek yok aslında. Param yok ki. Ben kill almadım.
Yemiyor ya puşt. Yedirmemiz lazım bunu.
Yedireceğiz rahat. Ben silence bekliyorum. Oo o neydi lan? Vallahi çok güzel attı.
Güzel doj atıyor. Biraz fazla mı yediriyorsun?
Çok iyiydi diyorum. Çok iyi.
Öldü o.
Vallahi yemin ederim çok iyi. Onda script olabilir. Eğer
Bu yiyor kanka. Yanındaki nasıl yiyor değil mi? Kanka çok iyi doj atıyor. Şuna bak kanka.
ben boşuna demiyorum kanki.
Abi. Kule altı girmese ölmez bu arada.
Oğlum adama silence atma ihtimalim yok ki. Bak bak hareketlere bak.
Kanka öyle bir yere doj. Bak bak. Yok kanka bu mümkün değil.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Farmı yani script'te yapacak bir şey yok. Kuleyi koruyalım.
Deniyorum ama.
Ayarları sonlamış.
Adam daha ona da gelir.
Ayarları fulllemiş şu an. İyi çalışıyor ayarlar.
Hiçbir şey yemiyor. Hacı böyle bir şey yok. Sen ne anlatıyorsun dingil? Şuna bak bilerek kuleye ölüyor.
Onunu satayım. Tam menzilde duruyor ya. Tam menzilde duruyor. Biliyor menzili. Programı iyi biliyor.
Bu niye bilmiyor o zaman? Madem S C değilsiniz.
Çıkmam lazım.
Çıkmamız lazım kardeşim. Bak bak tipe bak.
Base at hızlıca.
Attığı dojlara bak puştun. Sen ne yapacaksın? Yerler seni orada.
Kuleyi tutacağım.
Yemin ederim bu, bu yani. Başka hiçbir şey değil ya.
Hı hı. Aha! İlk kez bir skill tuttu arkadaşlar. İkinci bir skill'in tutma ihtimali yok. Bak bak bak.
Devam anasını satayım.
Geliyor çocuğu. Mümkün değil bunda.
Dodge'layamayız. Dodge'layamayız. Şunun hareketlere bak. Ananı satayım. Aa, aklımda mükemmel fikir var.
Kanka mümkün değil.
Şimdi...
Aynı anda attık, kötü oldu.
Tamam.
Çıkmamız lazım. Vayne geliyor büyük ihtimalle. Yok mu buraya?
Öldüm. Yok. Geliyorum kanka yok ben.
Boşa geliyor. Bak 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 bak. İyi la ona doge atma daha. Mazhar reisine bir şey yapamıyor.
Mazhar Reis'ini dodge'layamadın. Nasıl dodge'layamadın acaba? Q S salıyordur yüzde yüz eminim. Bak birazdan Q S salacak. Buraya alabilirsek tamam.
Bizimkilere yardım etmeye çalışıyor. Bak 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 bak. Kuşta bak, gördün mü?
Kanka tutturamıyoruz hiçbir şeyi. Lan bana E öyle bir zamanda E attı ki.
Flash ulti var. Flash'ıma flash'a bak. Mümkün değil buna ya.
Lan R basamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Aha bastım. Yedim kanki.
Aha.
Yapabileceğimiz bir şey yok ya.